Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bugün mettaton King yapacağız. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Ben tabii ben güncelledim oyunu. Ve burada birkaç tane karakter var. Tabii ben başka telefondan çektiğim için olmuyor. Yani şu anda başka telefondan çıkıyorum. Çünkü şey, benim telefonum şarjı azdı. O yüzden eski telefon oynayacağız. Hadi bakalım. Bunu geçiyoruz. Mettaton X. Bu arada arkadaşlar mettaton niye de bakacağız? Ben biliyorum zaten mettaton böyle oluyor. Diyor. Var mı çıkacaklar? Ama cidden silah çok güzel ya. Acaba, acaba keşke, keşke güzel de olsa. Her oyunda olsa yani keşke. Sana vururum. Bana sana bana bir şey olabilir. Kafama gelen bir şey beni öldürebilir. Kalp de dahil. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar burada bunu öldürmenin taktiği de var. Siz biliyor musunuz? Şimdi bunun kolunu kop komple kopturacaksınız. Tabii bu normalde de olmuyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hayır. Durdu. Şaka yapıyorsun ya. O kadar vurulur mu? Hadi ben kaç level'ım? Onu merak ediyorum. Ben kaç level'ım acaba? yedi mi? Hem hangi? Hmm, e... Oğlum bildim lan. <laughs> Salladım aklımdan. Canım gitmedi. Evet. Bu arada arkadaşlar bir tane düşük bir ihtimal vardı. Size söyleyeyim. Top oyun yapımcısı kim diye soruyor yani onda yapımcısı kim diye. Tabii onun çıkması da biraz düşük bir ihtimal biraz. Fakat ben çıkardım. Fakat şimdi değil. Hop hop. Of, çok zor. Oha, durdum geçtik. Bir saniye. Abi bu ev sevmedim. Ben bombalayacaksın. Arkadaşlar sadece buna basarak sizleri yok ediyorsunuz. Yani bunu böyle ateş ederseniz olmaz. Fakat size göstereyim. Fakat gösterince de canım gidiyor.
Ay. Hadi gol çık ya. Kalp, kalp çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunda çok ateş etmemesi lazım. Bombalardan ben kaçamıyorum arada bir. Allah. Ben can doldurayım bir tane. Çünkü birazdan iki yüze bitecek. Şunu yap. Arkadaşlar bunu ben çözdüm. Çok kolay. Ben Undertale hayranı olduğum için tabii. Undertale hayranı olmayanlar yorumlara iki yaz. Hayranı olanlar bir lazım. Ben Undertale hayranıyım. Ya da kalbim kalbim. Biraz kapalı özür dilerim. Oyuna geçiyoruz. Allah. Hop. Hop. Abi çok zor olacak. Hop. Alttan vuramıyorum çünkü. Allah. Ya yine mi çıktı? Allah. Bu farklı olan. Hop. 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 Çıkma ihtimali de biraz düşük bu atan. Çünkü bu arada çıkıyor. Aa, kalbi çıkacak yoksa. O çıktı. Şimdi ben senin ağzını yüzünü dağıtırım. Arkadaşlar bu arada kalbe odaklanınca yalnız olmay az olmayınca kolunu kopardık arkadaşlar. Şimdi sıra vücudunda. Hiç sonra arkadaşlar mettaton'u nasıl geçirir bilmiyorum. Bu arada size söyleyeyim. Bu arada Undertale için nasıl indirilir onu buldum. Yani onu da yapabilirim. Allah belanı versin. Dua et şu anda senin kalbini çıkarmıyorum. Tamam. Şu alttan mı? Bu arada arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Bu şeyler bizi takip ediyor bak. Hani mettaton takip ediyordu ya şimdi. Şimdi beni takip ediyor bakın. Yo yo. Bakın canım gitti. O yüzden bunu kullanıyorum. Hadi abi kalp çıksın artık. Bu arada vücutta yapınca sadece bir atak kullanabiliyor. O da kalp atağı. Çünkü arkadaşlar diğer atakları sadece elle yapabiliyor. Diğer atakları sadece elle yapabiliyor. Şimdi bir şey keşfettim. Bu arada elle vurdu.
Mettaton. Oğlum bak. Bu benim kingimdir. Önüme gelene bam bam bam. Ne kadar ateş ettiriyorum diyecektim. Abi bu en sevmediğim. Bu sefer hızlı gelecek. Bu saat moda saldırıyor. Hayır. Hayır. Şu anda bir tane kırabilir. İnşallah kapatağı gelsin. Yok abi bu kalp atağı gelmiyor. Allah kurtuldum. Oha. Oha canım elli yaptım. Artık beni durduramazlar. Burada can getirmezsem oyunu siliyorum. Girdim. Oyunu bitirmiyorum. Arkadaşlar vallahi bilerek yapmadım. Oğlum. Oha. Bitti. Nasıl? Aha şimdi kalp atağı mı geliyor? İnşallah geliyordur. Yok abi. Lan kalp atağını götür. Hemen. Allah. Dur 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 dur. Oğlum. Yeter artık. Şu kalp atağı gelmiyor. Bak titriyor. Aa acaba titreyince mi geliyor? Mantıklı. Lan vuramıyorum ki buradan. Oo delirdi. Phoenix kalp gelsin. Lan yeter artık kalp gel. Lan kalp titremiyor. Acaba titremeyince mi geliyor? Hani böyle sakin olunca insan gelir ya. Ben ne anlatıyorum lan? Oo! O ne biçim dans çok pis dans yaptı. Arkadaşlar yorumları da aslında mettaton yazın. Aha. Şimdi ben senin ağzını gözünü dağıtırım lan. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Of! Kestim. Ne oldu lan? Mettaton'u kestik arkadaşlar. Şimdi bu sefer ne bir şey yapana gerek yok. Ama ben kaçabilir miyim lan bu ataklardan ateş etmeye? Peki. Oo, geçtim. Acaba iyi, daha da çok vurarsam ne olur? Hiçbir şey olmuyor sanırım. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Yok. Mettaton X'i de göstereceğim size tabii. Yani mettaton ne oluyor? Ha, kalp, kalp, kalbi patlatınca bir tane daha geliyor ya. Yani atakları azaltıyoruz. Of. Hadi. Oğlum. Of. Patlat. Aa, vurdum. Of. Hadi abi, çok az canı kaldı. Birkaç vurdum mu gider. Vurayım. Ya bir şey yapmıyorum abi. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar siz şu kalbe odaklanın. Mettaton'un. Koşturama buradan. Ay gitme. Oh, çok iyi geliyor. Abi cidden. Sıra bende. Ya bunu yapmasa mıydım acaba? Ha, kalbi yavaş gitti. Aha, şimdi yendik arkadaşlar Mettaton'u. Keşke burayı atlatabilseydik fakat atlatamıyoruz arkadaşlar maalesef. Evet. Aha, geldi. Merhaba. Aha işte şimdi o an. Telefonu kapattı. Diğer seyircilere bakmalıyım. Evet. Arkadaşlar üzgünüm bunu yaptığım için. Ah, kazandık. Diğer seyircileri dinleyemeden. Acaba diğer seyircileri de izleseydik ne oldu? Şimdi mettaton neye de göstereceğim, merak etmeyin. Yeah baby. Bu arada arkadaşlar şöyle bir mod var. Mettaton X öyle tek yemiyor. Öyle de bir mod var. Ve kazandık. Oh, köpek şarkısı. Ding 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 ding. Evet arkadaşlar, Papyrus'u göstermiştim. Başka neler vardı size göstermeyi? Bu. Bunu göstermedim. Bunu da bir bitirelim. Bu arada arkadaşlar bunu vuramıyorsunuz biliyorsunuz. Bu bir manken. Mankenler bir şey olmuyor. O yüzden onu nasıl atakları vuracağımızı biliyorsunuz. Onu da tanıyanlar bilir. Abi keşke Şey olsaydı ya. Hazır hali olsaydı ben ben çok alıştım. Of, of. Ha siz aptallar. Ne yapacağınızı bilmiyorum diyor manken. Üç nokta. Hey sen. Böyle aslında çok eziyim gibi görünüyor. Kardeşim tabii eziksin. Ben seni geçtim. Easy de. Bak burada. Arkadaşlar ben e, bu kadar video uzamasın diye on beşte bitireceğim. Hatta Maskami'yi e, arkadaşlar zaten de gelince yapalım. Açalım yani çünkü bu uzun olmasın video. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar devam ediyorum. Fakat bu atak hala gelmiyor. Ben bu videoyu açmak zorunda kaldım. Evet. Tamam. Bu arada arkadaşlar mettaton e, eksi biliyor musunuz bilmiyorum ama Undertale oynayanlar çok iyi bilir. Evet. Arkadaşlar bu arada Gaster bile Gaster'la ilgili de bilgiler vereceğim. Çünkü bu video onunla alakalı değil. Yani şimdi alakalı olsaydı verebilirdim. Evet arkadaşlar Gaster var oyunda ama gitmiş oyunda. Aha evet o özel atak geldi. Takip hücumcu füzeler geliyor. Ha biliyor musun? Ha ha ha. Ama komik olmaya çalışıyor. Manken. Kraken. Kraker. Manken'in çok az canını kaldırdığım iyi oldu. Hatta mod. Woo! Nasıl vurduk? Böyle çok olunca oluyor. Çok olunca çok olunca oluyor. Güzel oluyor yani. Aa, tam da ortadan vurmuştum. Mesela Seni takip eder. Manken sen özel bir insan değil mi? Yeter artık öl. Bir de uzayacaklar senin yüzünden. Aha çok sever. Hop. Aa, vurdum. Nasıl ölüyor? Vurun Oha! Lan füzeler buna çıkınca ölmüyormuş. Evet arkadaşlar. Şimdi man şimdi manken bize vurursa bir şey atacak. Mankene bir şey ihtiyacım yok diyor. Bıçak attı. Ee, benim benim bıçağım bitti. Oğlum son bıçağını atarsan böyle olur. Bu arada arkadaşlar bu mankeni iyi son veya kötü son yaparken savaşabiliyorsunuz bu arada, size söyleyeyim. İyi galiba kötü sonda manken biz mankeni vurduysak bize zarar vermiyor. Ama eğer mankeni vurmazsak bize saldırıyor. Yani bundan kurtulmanın tek yolu mankeni vurmanız. Çünkü manken <laughs> vurulmaktan hoşlanıyor. Bu, çünkü bu adam ölümü eğlence sanıyor. Ben videoyu burada bitiriyorum. Eğer çok teşekkürler. Kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle Undertale videolar gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben de. Ben Jester kalkıldı sanmıştım lan. Neyse arkadaşlar, Jester şey bilgi verirken bununla savaşacağız ve hoşçakalın.